Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Minecraft'ta texture pack'leri incelemeye başlıyoruz ve ilk inceleyeceğimiz texture pack Adventure Time Texture Pack'i arkadaşlar. Ee, detaylı bir inceleme yapacağım. Ee, bu tarz inceleme videolarının devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğenerek bana destek olmayı ihmal etmeyin. Ee, dilerseniz arkadaşlar haritamıza girelim ve başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Adventure Time Texture Pack'ini indirebileceğiniz link videonun açıklama kısmında mevcut. Ama şöyle bir ayrıntı var arkadaşlar. Oyun Türkçe dil desteğinde çalışmıyor. Ee, gördüğünüz gibi şu har- e, hataları veriyor. Hani e, harflerin, e, Türkçe karakterlerin farklı motifte gözükmesine sebep oluyor bu. Bu yüzden oyun dilinizi İngilizceye alıp oynamanızı tavsiye ediyorum. Dilerseniz hemen haritamıza girelim arkadaşlar ve ben size e, ilk önce etrafı gezdirmeye başlayayım efendim. Öncelikle bir etrafı gezelim. Detaylandırmayı görüyorsunuz. Ağırlıklı olarak hani Adventure Time bir çizgi film olduğu için arkadaşlar, Cartoon Network'te oynayan bir çizgi film. Ee, gördüğünüz gibi çizimleri daha çok e, çizgi filmleştirmeye çalışmışlar. E, su efekti olsun, efendime söyleyeyim bu çimenlerin detaylandırılması olsun. Ee, daha çok çizgi filme yöneltmeye çalışmışlar gördüğünüz gibi etrafı, doğayı, e, ağaçların dizaynı, ağaçların tasarımı falan tam anlamıyla çizgi filme benzetilmeye çalışılmış. Ve e, bence gayet hoş durmuş arkadaşlar. Doğadan ziyade bizim ağırlıklı olarak vakit geçireceğimiz yer evimiz arkadaşlar. Evimizde gördüğünüz gibi bu texture pack'le gayet hoş duruyor ki ben gayet basit bir ev yaptım. Ee, hemen dilerseniz öncelikle bir e, düşman olan mobları gözlemleyelim arkadaşlar. Çünkü onların kaybolma durumu var. Daha sonra oyunu barışçıl moda alıp e, diğer anlatımlarımı sergileyeceğim. Efendim öncelikle şu görmüş olduğunuz e, zombinin tasarımıdır. Zombi bu şekilde gözükmekte. Ve e, yanda da hemen Creeper'ın tasarımını görüyorsunuz arkadaşlar. Creeper da bu şekilde gözükmekte gördüğünüz gibi. E, açıkçası pek hoş durmuyorlar, öyle değil mi? Ben şahsen pek hoş durduğunu zannetmiyorum. Zombiler güzel durmuş da Creeper biraz masum durmuş sanki ama ben e, Creeper'ın o masumiyette olduğunu düşünmüyorum. Şu tarafı bir kıralım abi, gördüğünüz gibi. E, bir de iskelet spawnlamıştım ben buraya ama E, galiba spawnladığım iskelet e, kaybolmuş abi. Dediğim gibi bu mobların kaybolması gibi bir e, sıkıntımız mevcut maalesef. Kardeş sen hemen dışarı çıkmaya çalışacaksın değil mi? Ama ben sana müsaade etmeyeceğim. Şu kapama yöntemine bakar mısın abi? İskelet de bu şekilde duruyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, biliyorum daha çok yaratık var. Slime'dır, e, Ghast'tir, efendime söyleyeyim Nether'daki yaratıklardır. Hani e, zombi domuz adam falan. Onları burada göstermeyi planlamıyorum. E, çünkü bu hazırladığım ortamın herhangi bir şekilde bozulmasını istemiyorum. Neyse, dilerseniz burayı gözlemlediğimize göre arkadaşlar, yaratık tiplerini gözlemlediğimize göre oyunumuzun modunu barışçıla alalım ve diğer olaylarımıza geçiş yapalım. Ve Şurayı hemen ortadan kaldıralım. Ee, oyundaki zırhlardan silahlara kadar her şeyi ben ayrıntılı olarak sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hepsinin, e, araştırmasını, hepsinin ayrıntısını yaptım. Ee, bir saniyenizi rica edeceğim. Hemen şu kırdığım yeri tekrardan, e, onarayım. Ben de öyle bir takıntı var abi. Böyle yamuk yumuk dursun istemiyorum. Şimdi arkadaşlar dilerseniz bir de barışçıl yaratıklarımıza bakalım. Sonradan oyun içerisindeki eşyalara bakalım. Bu, e, tavşanımız arkadaşlar. Tavşan bu şekilde resmedilmiş. Tavşanda bir değişiklik yok. E, Minecraft'ın Texture Pack'siz halinde nasıl gözüküyorsa, e, bu Adventure Time Texture Pack'inde de aynı şekilde gözüküyor. Domuz bu şekilde dizayn edilmiş arkadaşlar. Domuzun gördüğünüz gibi görünümü değişmiş ve, e, ufaktan daha şirin olmuş gibi. Hani, e, burun ayrıntısı, kulak detayları falan, e, birazcık daha domuza şirinlik katmış gibi. Adventure, Adventure Time Texture Pack'ine yakışır bir şekilde olmuş. E, at normal at arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir nokta sekizdeki hangisi ise, e, burada da o herhangi bir değişikliğe uğramamış. E, koyun aralarında en şirini yanılmıyorsam böyle en masum duranı koyun arkadaşlar. Koyunumuz bu şekilde. Çok masum bakıyor abi. Ben bunun yününü almaya kıyamam ki. İnanılmaz masum bakıyor. Yan tarafa geçtiğimiz zaman ineği görüyorsunuz arkadaşlar. İneğin saçlar beni benden aldı zaten. İneğin saç detayları beni benden aldı. Ee, ve burnunun da kalp şeklinde olması bir ayrı güzellik. Yani güzel. Bu kurdumuz abi. Kurdu görüyorsunuz. Gözler mözler böyle, e, dişlerin detayı falan filan sanki sürekli sinirli gibi duruyor. E, kurt detayı da güzel. Kurt da hoşuma gitti. Burada tavuğu görüyorsunuz arkadaşlar. Benim en çok hoşuma giden tavuk oldu. Çünkü hani, e, normal Minecraft'ın tavukları komple beyaz, böyle birazcık renklendirme katılması bence oyuna canlılık kazandırmış. Hani, e, ağzındaki renklerin detayından tutun, e, vücudunun komplesinin renk detayına kadar benim gerçekten, e, tavuğun renklendirilmesi, tavuğun texture pack'teki, e, yeri çok hoşuma gitti. E, bu da villager'lar arkadaşlar, köylüler bu şekilde gözükmekte. E, daha değişik tipleri var mı bilmiyorum ama ben ilkini attım, direkt bu geldi. Yani köylüden ziyade şeye benziyor, zombiye benziyor ama öyle işte. E, yaratıklarımız da bu şekilde arkadaşlar. Zararsız yaratıklarımız, bizim kullanabileceğimiz yaratıklar da bu şekilde gözlemlediğiniz gibi. Ve evimi görüyorsunuz şu an abi. Evin detaylandırılması da gayet güzel. Hani şu, e, camlar, efendime söyleyeyim. Bu, e, cobblestone'dan yaptım ben evi. Cobblestone'un detayı falan gerçekten çok hoş duruyor. E, ve torçlar da gördüğünüz gibi abi tam orta çağı andırır bir vaziyette. Dilerseniz evin içine girip bakalım hemen. Evin içine girip gözlemleyelim. Efendim crafting table'ımız ve fırınlarımız bu şekilde durmakta. Üstte de, e, Iron Smith'i, Blacksmith'i görüyorsunuz. Demircilik atölyesini görüyorsunuz. E, yalnız crafting table'ın şöyle bir sıkıntısı var.
E, bu görmüş olduğunuz e, resimlendirme sadece tek arayüzde mevcut. Karşı tarafa attığınızda e, crafting table'ın götü size bakıyor. Yani şey pek kullanışlı değil açıkçası. Güzel dizayn edilmiş ama pek kullanışlı değil gördüğünüz gibi. Yatağımız da bu şekilde. E, zemin döşemesinde odunu kullandım. Odunlar gerçekten çok güzel e, resmedilmiş. Yani odun... Şu an kendimi ben Minecraft'tan ziyade farklı bir oyun oynuyor gibi hissediyorum. Çünkü odunlar gerçekten çok güzel dizayn edilmiş abi. Ve şurada da birkaç materyali görüyorsunuz. E, bunlar kullanabileceğiniz odun türleri. E, ki gerçekten çok fark ettiriyor. Misal şu Bridgewood'dan yapmış olsaydık evin zeminini gerçekten çok çok daha e, farklı gözükecekti. Gördüğünüz gibi, ama ben e, şunu kullandım ki bu da gayet hoş gözüküyor. E, bu görmüş olduğunuz şey tipleri arkadaşlar, e, taş tipleri. E, bunlar sandstone'lar, e, düzgün sandstone, keskin sandstone falan herhalde. Bunları kullanmadım açıkçası ama inşaata bunları kullandığımızda sanki güzel sonuçlar ortaya çıkar gibi. Gördüğünüz gibi kenarlardan falan gayet hoş duruyor. Üstteki detaylandırılması da güzel. Ee, güzel bir şeyler çıkar gibi. Aşağıda da ağaçların e, motiflerini görmektesiniz arkadaşlar. Ağaçların ham odun halini görmektesiniz. Neyse. E, dilerseniz bu chestimizden diğerine geçelim. Burada yemek türlerini görmektesiniz abi. Elma bu şekilde resmedilmiş. Elma resmen ananasa benzemiş. Yani ananasın tam olarak bu şekilde gözükmediğinin farkındayım ama hani e, elmaya benzememiş. Ben pek elmaya benzetemedim açıkçası. Burada Golden Apple halini görüyorsunuz. Burada da Enchli Apple halini görüyorsunuz. Aşağı tarafta patatesimiz var ve patatesimizin pişmiş hali mevcut. Patatesler bu şekilde gözüküyor. Ee, bu görmüş olduğunuz, tahmin edebileceğiniz gibi karpuz, havucumuz, pizza şeklinde gözüken ekmek arkadaşlar. Ekmeği pizza şeklinde göstermişler. Ee, yiyebileceğiniz mushroom, e, şey mantar güveci kabı. Ya mantar güveci. Ee, görmüş olduğunuz pasta arkadaşlar. E, bal kabağı turtası, pumpkin pie. E, bunlar da etler abi. Etlerde pek fazla bir değişiklik olmamış. Sadece şu görmüş olduğunuz e, inek eti ve domuz eti birazcık detaylandırılmış abi. Onun dışında herhangi bir şey olmamış. Yani tavuk eti, tavşan eti ve e, koyun eti bildiğimiz aynı e, düzende, herhangi bir texture pack eklenmemiş. E, sadece domuz eti ve inek etinde birazcık değişiklik olmuş. Yan tarafta da bunların pişmiş hallerini görmektesiniz. Ve e, geldik arkadaşlar en detaylı yerlerden birine. Zırhlara. Ki burada bence en güzel gözüken zırh şu e, golden zırh. Bunların hepsini giyip gözlemleyeceğiz sizinle birlikte. Zırhlara ve e, şey oyundaki madenlere abi. Oyunda madenler bu şekilde gözükmekte. Diamond, e, elmas inciye benzetilmiş abi. Gördüğünüz gibi beyaz bir inciye benzetilmiş. E, elması blok haline getirdiğinizde bu hale alıyor.
Dilerseniz hatta bunları da, e, yerde detaylandıralım. Şu şekilde gösterelim abi. E, şu kenar uygundur diye düşünüyorum. Elması blok haline getirdiğinizde bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok incinin bir araya gelmiş hali gibi gayet hoş. E, altını görmektesiniz. Bu altını bir araya getirdiğinizde şöyle bir şey oluşuyor. E, bu da gayet güzel. Hatta bundan taht falan bile yapılabilir ki, e, motiflendirilmesi çok hoş durur gerçekten. Şu tarafta, e, eşyalar vardı arkadaşlar. Onları da göstereceğim size. Iron'ı burada görüyorsunuz abi. Bu Iron bloğun, e, şey Iron'ın blok haline gelmiş şekli bu şekilde gösteriliyor. Ki, e, gayet hoş. Son olarak kömür arkadaşlar. Kömür de blok haline geldiğinde bu vaziyette gösteriliyor. Şunları hemen geri yerlerine yerleştirelim arkadaşlar. Eee Bunlar da görmüş olduğunuz gibi dışarıda da göstereceğim zaten size. Materyallerin taşların içine gömülmüş vaziyeti, or halinde bulundukları vaziyeti. Ee, hemen onları da göstereyim sizlere. Dışarıdan baktığınızda kömür böyle duruyor. Kömür gayet ayırt edilebilir madende. Demir böyle duruyor. Ben şahsen demiri ayırt etmekte zorlanabilirim ama demir de ayırt edilebilir. Altın bu şekilde duruyor. Elmas bu şekilde duruyor arkadaşlar. Bence, e, gayet hoş olmuş. Sadece ben demiri ayırt ederken zorlanacağımı düşünmekteyim. Her, her neyse efendim, dilerseniz hemen evimize geri girelim ve detaylardan bahsetmeye devam edelim. Ee, burada görmüş olduğunuz diğer, e, orlar var. Lapis Lazuli, Redstone, Emerald ve, e, Nether Quartz'ın, e, taş halindeki, e, blok halindeki biçimlerini görmektesiniz burada. Şimdi dilerseniz zırh setlerimizi teker teker deneyelim arkadaşlar. Zırh setlerimizi teker teker kontrol edelim. Ee, bakalım üzerimizde nasıl duracaklar ve düzeni de bozmayalım. Takır takır geri atalım yerine. Hemen bir giyelim abi dilerseniz ve F beşe basıp bir kendimizi görmeye çalışalım. Ee, gördüğünüz gibi abi deriden yaptığımız zırh bu şekilde gözükmekte. Ee, Adventure, Adventure Time Texture Pack'i olduğundan dolayı, e, gördüğünüz gibi abi, e, Finn'in, e, detaylandırılması var. Yani e, Finn'in zırhı abi, bildiğin Adventure Time'daki Finn'in zırhı. E, bakalım dilerseniz diğer zırhları kontrol edelim. Hemen F beşe tekrardan basıyorum. Ve, e, demir zırhı alıyorum. Şey, e, demir zırh diyorum, özür dilerim. E, bunlara ne deniyordu abi? Demir zırh değil bu ya. Zincir zırhı alıyorum. Zincir yeleğe herhangi bir şey yapmamışlar arkadaşlar. Zincir yelek gördü-, gördüğünüz gibi zincir yelek normal gözüküyor. Zaten zincir yeleği yapmanın herhangi bir şekilde bir yolu yok. Zindanlardan o kendiliğinden çıkıyor bildiğim kadarıyla. Zincir yeleği üretmek için herhangi bir materyal falan kullanamıyorsunuz. Bu yüzden bunu hemencecik geçeceğim ve, e, Iron Set. Abi gerçekten Iron Set'e hastayım yani. Iron Set'in nasıl bir şey olduğu belli zaten. Çok sağlam bir şey. Çok, e, güzel duracağına inanıyorum üzerimizde.
Abi e, tam bir orta çağ zırhı gibi. Tam bir orta çağ zırhı gibi abi. Ama benim en beğendiğim bu değil. Benim en çok beğendiğim Gold'daki hani e, altından bulunan zırh. E, altından bulunan zırhın ben daha güzel olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, demir zırhın detaylandırılması da bu şekilde. Hemen demir zırhı da üzerimizden çıkartalım. Doğru bir şekilde çıkartamadım tabii ki. Ve e, altın zırhımızı giyelim efendim. Bakalım altın zırh üzerimizde nasıl duracak. Ben altın zırhın daha karizmatik olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Çünkü hani altın zırh gördüğünüz gibi böyle e, şeytani bir gülümseme ifadesi takınıyor yüzüne altın zırhı girdiği zaman. Ve hani e, kırmızının tonlarının ağırlıklı olarak kullanılmış olması altın zırhı bence diğerlerine nazaran daha korkutucu kılıyor. E, şahsen benim çok hoşuma gitti. Hemen dilerseniz diğer elmas sete geçelim abi. Aranızda e, en çok merak ettiğiniz setin o olduğunu düşünüyorum. Bu kadar setin arasında en çok o seti merak ettiğinizi düşünüyorum. Hemen elmas seti alalım ve elmas seti üzerimize giyelim abi. Bakalım arkadan nasıl bir irtiba bırakıyor. E, zırhın arka tarafı gayet güzel abi. Gayet güzel. Ön taraftan baktığınız zaman da aynı şeytani gülümseme burada da var. Ee, bu zırhın detaylandırılmasında da hani şey böyle bu e, elmas zırh Voltron olarak düşünülmüş herhalde. Gördüğünüz gibi demir zırhta bulunan e, şeylik, sertlik bunda da mevcut. Aynı zamanda altın zırhın e, omuzluğu ve eldiveni, demir zırhın o deri demirden yapılma zırhın, demir zırhın değil de ne o zincirden yapılma zırhın zincirleri falan filan böyle. Ee, en güzeli yine bu olmuş ama burun detayı pek hoşuma gitmedi açıkçası. Böyle burun mu olur aga? Burun değil tabii ki o şey de zırhın e, kaplaması da. Neyse efendim, bu arada dışarıda yağmur yağıyor imiş. Benim hiç haberim yoktu. Hayvancağızlar dışarıda kalıp üşütmeseler bari. Şöyle şunları e, yerlerine yerleştirelim arkadaşlar ve diğer chestlerimize geçelim. E, benim en çok hoşuma giden söylediğim gibi şu e, altın zırh setindeki görünüm oldu ama elmas zırh setindeki görünüm de e, pek hafife alınır boyutta değil arkadaşlar. Hemen bunları çıkartalım dilerseniz ve e, diğer chestimize geçiş yapalım efendim. Diğer chestimizde de alet edevat takımını görmektesiniz arkadaşlar. E, odun, taş, e, demir, altın ve elmas şeklinde sıraladım ben bunları. Ee, gördüğünüz gibi kılıçta gerçekleşen evrimleşme süreci gerçekten çok bariz bir şekilde belli. Hani e, kazmadaki o e, seviye atlamayı pek fazla gözlemleyemiyorsunuz gördüğünüz gibi. Hani sadece e, renk tonu falan değiştirilmiş. Kazmada pek fazla bir değişiklik yok. Ama e, kılıçta gördüğünüz gibi arkadaşlar kılıçlarda e, bayağı bir değişme mevcut. İlk başta hani e, çivili sopa kullanıyormuşsun gibi. Daha sonra e, taştan kılıca, demirden kılıca, altından kılıca baktığın zaman kabzalarına kadar değişiklik gösteriyor. Ve en son elmas kılıç olduğunda da e, tam bir kraliyet kılıcı şeklini alıyor. Onun dışında gözlemleyebileceğiniz en büyük şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Hemen şunları yerine koyalım.
Baltalardaki değişim süreci normalde pek fazla belli değil arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama elmas baltaya geçtiğiniz zaman gördüğünüz şu şekli alıyor arkadaş ki e, bu mükemmel bir şey bence. E, vuruş efektinin vuruş efekti normalmiş de bir saniye ben o cobblestone'u tekrardan geri alıp evimi onarabilir miyim abi? Ha bu arada biz hemen şuradaki ekipmanlarımızı alalım arkadaşlar. Elmastan ekipmanlarımızı alalım. Ee, neden? Çünkü bu elmas ekipmanları deneyeceğiz abi. Vuruşları nasıl, vuruş hissiyatları nasıl, kazma efektleri nasıl, bunların hepsini deneyeceğiz sizlerle birlikte. Ve e, son chest'imiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da ekim biçimle alakalı şeyler mevcut. Şu görmüş olduğunuz seeds arkadaşlar, bu seeds olgunlaştığı zaman ekmek üretebileceğimiz şu unun halini alıyor ki un bu şekilde resmedilmiş. Anlaşılması pek mümkün değil şahsen. Bu gördüğünüz balkabağının seeds'i, bu gördüğünüzde e, karpuzun seeds'i. Bunlar e, ağaçların e, ekebileceğiniz tohumları arkadaşlar. Burada tavşanın derisini görmektesiniz. Burada normal deriyi görüyorsunuz. Yumurta ve e, şeker kamışı arkadaşlar. Şeker kamışı ve şeker de bu şekilde e, tasvir edilmiş. Hemen e, oyun modumuzu Survival'a alalım. Ve e, dilerseniz hemen vuruş efektlerine falan bakalım arkadaşlar. Vuruş efektleri nasıl? Bu arada yağmurun yağışı bile değişmiş gördüğünüz gibi. Yağmurun e, suyun yere düşüp damlama efekti falan gerçekten çok hoşuma gitti. Çok fazla detaya takılıyor olabilirim ama bence e, gayet güzel detaylar bunlar arkadaşlar. Güzel detaylandırılmış şeyler. Bu arada benim kafa falan yamukmuş bayağı bir, kusura bakmayın. Hemen oyunumuza geri dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir odunun kesilme efekti. Gördüğünüz gibi elimizde motorlu testere gibi de dursa e, odunu keserken normal e, kesim yapıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde motorlu testere kullanır gibi e, hissetmiyorsunuz. Zaten bir texture pack'ten de, herhangi bir mod yüklemeden kurduğunuz texture pack'ten de o tarz büyük efektler beklemek e, saçma olurdu diye düşünüyorum. E, ama ben yine de bir merak ettim. E, elmas kazma kullandığımızdan dolayı zaten elmas balta e, ağacı güzel bir şekilde kesmeyi başardık arkadaşlar. Her neyse, şimdi de dilerseniz kazma efektlerine bakalım ve bu e, kazma efektleri gerçekleştiğinde acaba bloklar nasıl tepki veriyor? Bunu gözlemleyelim. Normal taşı kazdığımızda normal tepki veriyor abi. E, hani elmas falan bulduğumuzda ekstradan bir efekt falan eklenmiş mi onu merak ediyorum. Kömürümüzü kazalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kömür ortaya çıktığında bu şekilde oluyor. Demiri kazalım abi. Demir or şeklinde ortaya çıkıyor tabii ki. Altını kazalım ve elması kazalım. Elması kazdığımızda da gördüğünüz gibi inci gibi çıkıyor ortaya. Gayet güzel. Son olarak kumun kazılma efektine gelirsek de normal, yani efektlerde pek bir değişiklik yok. Ben sadece bunları bir test ederiz diye koymuştum ortaya.
Her neyse, e, gördüğünüz gibi arkadaşlar Adventure Time Texture Pack'inin incelemesinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Texture Pack hoşunuza gittiyse, benim incelemem hoşunuza gittiyse lütfen beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin. Yorumlar kısmında sizlerin benim incelememi istediği bir Texture Pack varsa e, bunu bana e, söyleyebilirsiniz arkadaşlar. O yorumlar kısmındaki önerilerinizi kesinlikle ciddiye alacağım. E, onun dışında söylediğim gibi eğer hoşunuza gittiyse ve devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen. Ee, Minecraft'ın Adventure Time Texture Pack'inin incelemesinin sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.